Köşeden geliyor Tacikistanlı sporcu ABUBAKR QODİRJONOV. ABUBAKR QODİRJONOV. Ve rakibi geliyor kırmızı köşeden, ona Alfa diyorlar. Baran Eker.
Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere Turan.
Tan atarken Yüce Tanrı Dağı'ndan Kürşad'ın gür sesi duyulacak. Atlar ve ırmağında sulansın, güneş doğduğu yerde karşılansın. Emri tekrar edecek gök, toprak, deniz, bozkurtlar uluyacak. Bütün Anadolu'dan biz de sizdeniz, biz de sizdeniz.
Alfa Baran Eker. Evet değerli spor severler, önce mavi köşede yetmiş iki kilogram ağırlığında, yirmi iki yaşında, bir yetmiş beş boyunda, profesyonel kariyerinde on altı maç yaptı, on ikisini kazandı, dört kez kaybetti ancak üç kez knockout etti rakiplerini. Knockout oranı çok yüksek bir sporcu. Yusuf Örs Spor Kulübü'nden geliyor. Pendik'ten Yusuf Örs yapıyor antrenörlüğünü. Tacikistanlı sporcu ABUBAKR QODİRJONOV.
Ve rakibi kırmızı köşede temsilcimiz yetmiş iki kilogram ağırlığında, on dokuz yaşında, bir doksan boyunda, profesyonel kariyerinde iki maç yaptı ve ikisini de kazandı. Antrenörlüğünü Balıkesir bölgesinden Hasan Buğra Kösüş yapıyor. Ona Alfa diyorlar. Baran Eker. Ve izleyeceğiniz bu güzel mücadeleyi Türkiye'nin en iyi hakemlerinden, uluslararası hakemlerimizden Engin Ensar Atılgan yönetiyor.
Mavi köşede Baran Eker Alfa lakabıyla, o da kırmızı köşede Tarık da sporcuları tanıttı. E, bu arada e, yorum e, noktasında e, sevgili Ahmet Çetinkaya ile gecenin organizatörüyle beraberiz. Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Herkese iyi akşamlar, iyi seyirler diliyorum.
Öncelikle tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Eskişehir'de adeta güneş gibi açtı ve e, gecenin üçüncü maçı iyi de maçlar oldu. Özellikle Yusuf Polat, Emirhan Ateş karşılaşmasında inanılmaz da bir knockout geldi.
Evet, güzel knockout geldi. E, maçtan önce Yusuf bana söylemişti. Gecenin maçı kalitesinde knockout'la yeneceğim demişti. Dediğini yaptı. Tebrik ediyorum.
Evet, şimdi de Abubakar'la e, Baran karşı karşıya geliyor. Tacik sporcu. Mavi köşede on altı maç, on iki galibiyet, üçü knockout'la dört mağlubiyeti var. Antrenörü Yusuf Örs, Yusuf Örs Spor Kulübü'nün sporcusu Baran Eker Alfa lakabıyla Hasan Buğra Kösüş antrenörü. iki maç, iki galibiyet. Bu arada ABUBAKR Kadircanov'dan sağlı sollu yumruklar geliyor.
Baran Baran Eker'in e, fizik üstünlüğünü, boy avantajını kullanması gerekiyor.
Kesinlikle ben de o noktaya değinecektim. Uzanma mesafesi, kol uzanma mesafesi de Baran'ın oldukça uzun. Dolayısıyla bakalım bu fiziksel avantajını kullanabilecek mi?
İçine sokmaması lazım rakibin.
Tabii Tacik sporcunun maç sayısı fazla, tecrübeli de bir isim. Oo, bir sağ geliyor.
Güzel kontra.
Bakın güzel bir high kick geldi Baran'dan. O fizik üstünlüğünü kullanmaya çalışıyor Baran. Tabii bu noktada dikkatli olması lazım. E, Tacik sporcunun da etkili kontrolleri var.
Oo, harika.
Oo, güzel. Güzel kontrol.
Harika.
Oo, diz çok mükemmeldi.
Rakibini sıkıştırdı köşeye Baran.
Evet.
Sağlı sollu yumruklar. Bir de güzel bir diz geldi. Bir kontra çıkartıyor Abubakır'da. Güzel bir kapışma oldu.
Baran açıldı. Ali abi Baran açıldı, gayet iyi gidiyor.
Müthiş, müthiş. Tabii boyu uzun Baran'ın, e, tekmelerini de oldukça etkili kullanıyor Baran.
Çok.
Baran bakalım yakaladığı bu ivmeyi sürdürebilecek mi? Çok güzel yine Baran'dan bir high kick. Bakın çok güzel.
Ali abi, gecemizi beğendiniz mi? Öncelikle onu söyleyeyim. Tribünler gerçekten güzel.
Müthiş, müthiş bir organizasyon, müthiş bir organizasyon. Oldukça da nezih bir izleyici topluluğu var. Ve maçlar da gerçekten çok güzel gidiyor. Üçüncü karşılaşma da oldukça tempolu. Sporcular istekli ve adeta bir kickbox resitali veriyorlar şu anda. Bakın ve ilk round bittiği anda da bir sağlı sollu bir yumruk geldi Baran'dan.
Baran Eker, e, Ali abi şöyle, e, Baran Eker'i ben çok takdir ediyorum. E, Alkayış e, yetenek taramasından e, şey yapan bir sporcu, yükselen bir sporcu. Karşısına Abubakir'i e, söylediğimde kesinlikle reddetmedi, hemen kabul etti. E, yenebileceğini düşünüyor. Şu ana kadar da güzel götürüyor. Abubakir'in e, çok fazla maç sayısı var. Tecrübeli sporcu, Baran'dan tecrübeli ama Baran'ı cesaretinden dolayı tebrik ediyorum.
Evet, Baran bir doksan boyunda ve çok genç de bir sporcu. on dokuz yaşında, daha yolun başında diyebiliriz Baran için. Ama şu ana kadar da gerçekten güzel bir performans ortaya koydu. E, pozisyonları da siz e, ağır çekimde izliyorsunuz, tekrarlarını izliyorsunuz. E, etkili bir round çıkardı Baran.
Evet, kesinlikle.
Bakalım hakem masası nasıl değerlendirecek ilk roundu ama sanki böyle bir knockout gelebilecekmiş gibi de bir hava var. Evet değerli izleyiciler, S T V'de Çetinkaya Fight Arena fırtınası devam ediyor ve ikinci round başladı. Sporcuların ayağı kaydı, hemen e, ringin merkezini bir silecekler. Tabii çok da terlediler. E, o arada da tabii su döktüler üzeri, üzerlerine.
Aynen, kesinlikle.
Tabii ringde de bir kayma meydana geldi.
Bu tip şeyler her organizasyonda olabiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle hemen müdahale edildi ve mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Bakın yine.
Çok iyi bir sağ kick ve güzel bir back kick.
Oo!
Abubakir, ikisini de tebrik ediyorum. Arka arkaya iki tane muhteşem teknik.
Karşılıklı olarak çok güzel e, teknik verdiler az önce birbirlerine karşı. Çok güzel bir sol kroşe.
Oo. Ya gerçekten müthiş bir mücadele izliyoruz. Ahmet Çetinkaya'nın da söylediği gibi sporcular tekniklerini de gayet güzel kullanıyorlar. Şimdi sağ sol kombinasyonları, bir low kick, high kick. Baran rakibini açmaya çalışıyor.
Kaçtı. ABUBAKR iyi düşündü üstüne gelirken spinning back kick ama kaçtı.
Evet.
Çok iyi bir sağdı.
Yine Baran'dan güzel bir sağ.
İkisi de çok iyi.
Çok güzel. Baran şimdi ringin iplerine alabilirdi rakibini ama hemen oradan kurtulmayı başardı ABUBAKR. Bir sağ Tacik'ten, bir sağ daha.
Mükemmel bir sağ koyuyor. Arka arkaya. Performansları gayet iyi. E, şu ana kadar iyi gidiyorlar.
Çok iyi. Çok iyi. Böyle bir alev alıyor ama anında tekrar bir
Ansızın reaksiyon gösterebiliyorlar Ali abi.
tabii bir aktif dinlenmeye de geçiyorlar o arada, bir birbirlerini tartıyorlar. Bu roundunda artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Çok güzel bir sağ sol kombinasyonu Tacik sporcudan. Tacik sporcu back kicklerini çok iyi kullanıyor müsabakanın başından beri.
Evet, kesinlikle. Odaklanıyor. Üstüne geldiği an yine yine spinning high kick.
Bakın yine yine
Kroşe çok kaçtı ama sol isabetli.
boşa gitti. Evet. Tabii sporcular artık yavaş yavaş yorulmaya da başladılar. Çünkü çok hareketli bir karşılaşma izliyoruz. Yine bir sağ sol geldi Tacik sporcudan.
Şu an ABUBAKR e, QODİRJONOV maç fazlası olduğunu e, gerçekten yansıtıyor. Neden diyecek olursanız performans olarak biraz daha e, roundda üstün performans gösterdi. Atak davrandı. Ve sürpriz birçok tekniği oldu. Hakemlerin tabii ki değerlendirmeleri çok önemli.
Tabii tabii burada tabii hakemlerin değerlendirmeleri de son derece önemli. Ama e, Ahmet Çetinkaya'nın da söylediği gibi e, Tacik sporcu oldukça tecrübeli bir isim. Bakın on altı maça çıkmış, on iki galibiyeti var ki bunların üçü knockout'la. E, yirmi iki yaşında, aslında aralarında çok bir yaş farkı yok ama Baran'ın bu Üçüncü maçı.
Evet.
E, şimdiye kadar da iki maçta iki galibiyet elde etmiş. Bakalım bu galibiyet serisini sürdürebilecek mi Baran Eker?
Baran üçüncü roundu e, iyi değerlendirebilip akıllı dövüşürse, köşesini çok iyi dinlerse, e, ABUBAKR QODİRJONOV'u kariyerine yani karnesine katarsa önü daha çok açılacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Gerçekten güzel mücadele ediyor şu ana kadar.
Burada birazcık daha vitesi yükseltmesi gerekiyor Baran Eker'in üçüncü roundda. Çünkü bu round belirleyici olacak. Bu round belirleyici olacak. Tabii kondisyon da çok önemli. Sporcuların kondisyonu da çok önemli. Müthiş bir efor ortaya koydular ilk iki roundda. Bu sporun en önemli özelliklerinden bir tanesi de o kondisyonu maçın geneline yaymaları gerekiyor sporcuların.
Kesinlikle. Kıran kırana bir mücadele var ama üçüncü round da olsa o kadar e, adrenalin tavan yapsa da nasıl da centilmence başladılar Ali abi.
Tabii tabii kesinlikle. Yine hızlı bir giriş yapmaya çalışıyor Tacik sporcu.
Kroşelerle etkili olmaya çalışıyor ABUBAKR QODİRJONOV. Özellikle low kick atmasını bekliyor ki e, kroşe kontra vuracak.
Oo. Baran da rakibini fazla içeri sokmamaya çalışıyor. O kollarının uzunluğunun avantajını kullanmak istiyor. Bir sol geldi Baran Eker'den.
Aa,
Bu roundda daha kontrollü gidiyorlar.
biraz daha boyunun avantajını kullanması gerekiyor Baran Eker'in. Özellikle e, tabii yoruldu üçüncü round. Middle'lar ve e, high kick'lerle etkili olması gerekiyor. Çok iyi, işte bundan bahsediyordum.
Oo, mükemmel.
Mükemmel yakaladı.
Mükemmel. Mükemmel.
Çok iyi. Saydıracak. Bravo.
Evet.
Bravo.
Tam hocam sen söyledin orada. Adeta seni duymuşçasına
Kesinlikle beni duymuşçasına mükemmel bir high kick aldı kafaya ABUBAKR.
o ifade ettiğiniz tekniği layıkıyla uyguladı ve
Evet, durmaması lazım Baran'ın. Aynen öyle yapıyor. Çok iyi bir diz makas.
çok güzel rüzgarı yakaladı burada Baran.
Tutup çekmemesi lazım. Hakemimiz uyaracak.
Bakın bir açılma da var Tacik sporcunun kaşında. Müthiş bir atak yaptı Baran.
Evet, kaşı açıldı. ABUBAKR QODİRJONOV'un.
Bu roundu gerçekten çok iyi değerlendirdi Baran Eker. Çok iyi değerlendirdi ve ABUBAKR QODİRJONOV'un da kaşında bir açılma var. Bakalım devam edebilecek mi Tacik sporcu? Bitti. Bitti, bitti, bitti.
Evet, maç kararıyla bitiyor.
Baran Eker üçüncü maçında üçüncü galibiyetini elde ediyor.
Doktor kararıyla.
on dokuz yaşındaki genç sporcu Baran Eker Alfa lakabıyla önü çok açık.
Ali abi, ben müsaadenizi isteyeceğim. Ee, sporculara kupa veren ringe çıkmam gerekiyor. Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler. Çok teşekkürler Ahmet Hocam.
Mücadele etti. Şu an doktorlarımızla birlikte bakım odasına gidiyorlar. Ve resmi olarak sonucu açıklama zamanı ama sporcularımıza ödüllerini takdim etmek üzere Sayın Atilla Biçer ve Güher Gündoğdu hanımefendiyi davet edelim ringe.
Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. Ah. We've come too far to give up who we are. So let's raise the
Evet değerli spor severler, işte gecenin üçüncü karşılaşması sona erdi. İzlemiş olduğunuz mücadeleyi üçüncü roundda R S C H yani kafa bölgesindeki yaralanma sebebiyle kazanmayı bildi Alfa Baran Eker.
We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky.
Ve kupalar takdim edilecek. Espom İnşaat Sayın Atilla Biçer Beyefendi takdim ediyor sporcumuzun kupasını.
All night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun.
Güher Hanım da diğer sporcumuzun kupasını takdim edecekti. Ancak sporcumuz sağlık sebebiyle şu an aşağıda. Ancak plaket takdimimiz gerçekleşecek. Değerli organizatörümüz Sayın Ahmet Çetinkaya. Önce Sayın Atilla Biçer Beyefendi'ye, sonra Sayın Güher Gündoğdu Hanımefendi'ye gecenin anısına plaket takdiminde bulunuyor.
We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky.
İşte Espom İnşaat Sayın Atilla Biçer Beyefendi takdim alıyor plaketini ve bir diğer plaketimizi getiriyor değerli arkadaşım Sayın Güher Gündoğdu Hanımefendi'ye takdim ediliyor şimdi gecenin anısına plaketimiz. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz kendilerini. Sevgili Ali Baransel, sendeyiz çünkü az sonra burası kızışacak. Neler oluyor burada? Ama bir kadın mücadelesine geçeceğiz. Önce sende, sonra bendeyiz.
Evet değerli izleyiciler, gecede üç maç e, geride kaldı. Birazdan bir kadın mücadelesi. Tarık'ın da söylediği gibi Şiva Nariman'la Büşra Çetinkaya.